Selamlar dostlar. Hepiniz duyuru videosuna hoş geldiniz. Farming Simulator iki bin yirmi ikinin ilk resmi yayını birazdan başlayacak. Saat dörtte Nimo T V'de bahsetmiştim ama yine de ayrıca bir videoda çekeyim. Yavaş yavaştan alışacağız bir sürece. Sonrasında daha böyle duyuru videolar çekmeme gerek kalmayacak ama şimdilik ilk etapta en azından herkesin haberi olsun diye birazcık spamlıyorum. Kusuruma bakmayın lütfen. on altıda Farming Simulator yirmi iki Melik'le beraber yepyeni kariyere başlamıştık. İlk deneme yayında hatırlarsanız, hatırlamayanlar yani izlemeyenler çok bir şey kaçırmayacak. Çünkü ilk aşamasındaydık, daha tarlamızı aldık. Yeni yatırımları falan, hatta tarlamıza daha girişemedik bile, öyle söyleyeyim. O süreçlerden geçeceğiz ve devamında artık neler yapacağız, neler, e, alacağız, neler satacağız hep beraber oynayıp eğlenip göreceğiz artık. O yüzden hepinizi bekliyorum. Beni Nimo'da yalnız bırakmayın. Orada da güzel bir kitle elde edelim ve farkımızı ortaya koyalım. Her zaman gibi kaliteli, küfürsüz, düzgün, her yerde eğlenebileceğimizi gösterdiğimiz bir alan olsun istiyorum orası da. O yüzden hepinizin desteğini bekliyorum. Nimo T V'de saat on altıda görüşmek üzere. Yayınımız gidecek yani bir dört saat falan rahat olacak gibi duruyor. O yüzden bekliyorum. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.